Hayran olduğunuz yıldızlar vardır. Onlara ulaşmak zordur. Artık çok kolay. Telefunken Süpersonik ve Master televizyonlar şimdi peşin fiyatına altı taksitle. Yıldızlara ulaşın.
Otomobil servis sınavı.
Elemanlarınız düzenli eğitimden geçiyor mu? Acil bir durumda, günün yirmi dört saati, tek telefonla gelip sorunumu çözüyor musunuz? Otomobilime taktığınız her parçaya kefil misiniz? Hı? Peki Türkiye genelinde yaygın mısınız? Ne ödeyeceğimi önceden söylüyor, sonradan hiçbir sürpriz masraf çıkarmayacağınızı garanti ediyor musunuz? Demek siz bunların hepsini...
Evet, Tofaş Süper Servis tüm bu avantajları bir arada sunuyor. Süper Servis'in Türkiye'deki tek adresi Tofaş Yetkili Servisleri.
En iyi hizmeti daima Tofaş verir.
Sakın at yarışı oynamayın. At koşar, taraftar fotomaç kazandırır.